Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bugün genel tekrarla karşınızdayız. Cumhuriyet dönemini tekrar edeceğiz. Özellikle bugünkü tekrarımızda arkadaşlar öykü ve roman, Cumhuriyet dönemi öykü ve romanı üzerinde duracağız. Bu bölümün tekrarını yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, sorumuz geldi arkadaşlar. Hangi A. Memduh Şevket Esendal'a ait bir romandır diyor. Öncelikle şunu söylemekte yarar var. Memduh Şevket Esendal, Türk Edebiyatı'nda Cumhuriyet dönemi öykücüleri içinde önemli bir sanatçı arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda bildiğiniz gibi 3 tane büyük önemli öykücü var. Ömer Seyfettin, Sait Faik, Memduh Şevket Esendal. Sait Faik ve Memduh Şevket Esendal bunlar durum öykücüsü arkadaşlar. Tabi burada Memduh Şevket Esendal'ın öykücülüğü yanında bu romanın da mutlaka bilinmesi gerekir. Nedir o? Ayaşlı ve Kiracıları arkadaşlar. Bu yapıtın içeriğini de bilirseniz mutlaka iyi olacaktır arkadaşlar. Evet, başka bir soru. Hangi R Yaprak Dökümü adlı romanın yazarıdır diyor. Özellikle Milli Edebiyat dönemini hatırlamanızda yarar var arkadaşlar. Çalı Kuşu denseydi çok daha rahatlıkla hatırlayacaktınız. Reşat Nuri Güntekin. Bu roman arkadaşlar yazıldığı dönemde çok fazla ilgi görmüş bir romandır. Ama teknik yönden kusurlu olan romanlardan bir tanesidir arkadaşlar. Evet, başka bir soru geldi arkadaşlar. Hangi B. Falih Rıfkı Atay'a ait bir gezi yazısıdır diyor. Özellikle gezi yazısı deyince ilk akla gelecek sanatçılardan bir tanesi Falih Rıfkı Atay arkadaşlar. Falih Rıfkı Atay özellikle Milli Edebiyat döneminde edebiyata başlamış. Daha sonra Cumhuriyet döneminde de çok etkili konumlarda bulunmuş bir sanatçıdır arkadaşlar. Falih Rıfkı Atay birçok olayı Atatürk'ün ağzından dinlemiş bir sanatçıdır. Anıları da, gezi yazıları da önemlidir. Burada sorulan arkadaşlar bizim Akdeniz olması gerekir. Benim önerim arkadaşlar Falih Rıfkı Atay'ın gezi yazılarının tamamının bilinmesidir arkadaşlar. Evet, başka bir soru arkadaşlar. Hangi masalcı baba olarak da bilinen sanatçıdır diyor. Bugüne kadar sorulmadı arkadaşlar. Sorulabilir. Özellikle dikkat etmenizde yarar var. Eflatun Cem Güney. Eflatun Cem Güney'in hem masal derlemeleri hem de kendisine ait masalları olan, çocuk edebiyatı konusunda çok yetkin olan, ödüller almış bir sanatçı arkadaşlar.
Evet, başka bir soru arkadaşlar. Hangisi Cahit Sıtkı Tarancı'ya ait bir yapıttır diyor arkadaşlar. Bu daha önceden de sorduğumuz, yine sorulabilecek, özellikle şiirleriyle tanıdığımız saf şiirin önemli temsilcilerinden birisi olan bir sanatçı arkadaşlar. Ziya'ya Mektuplar, Ziya Osman Sabah ile çok iyi bir dostluğu olan sanatçı arkadaşlar. Ziya'ya Mektuplar, Ziya Osman Sabah'a yazılmış mektuplar arkadaşlar. Evet, başka bir soru geldi arkadaşlar. Hangisi Peyami Safa'nın kullandığı bir takma addır diyor. Özellikle bireyin iç dünyası deyince ilk akla Cumhuriyet döneminde gelmesi gereken, yani psikolojik roman deyince ilk akla gelmesi gereken sanatçılardan bir tanesi Peyami Safa'dır arkadaşlar. Peyami Safa'nın başlangıçta kullandığı takma ad Server Bedi'dir. Başlangıçta daha çok polisiye romanlar yazmış bir sanatçı. Daha sonra psikolojik romanlara yönelmiş, oldukça başarılı psikolojik romanlar yazmış bir sanatçımızdır. 9. Hariciye Koğuşu, Bir Tereddüt'ün romanı, Matmazel Noralyo'nun Koltuğu, Yalnızız. Özellikle 9. Hariciye Koğuşu'na dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Evet, başka bir soru geldi arkadaşlar. Ünlü tiyatro sanatçısı Naşit Özcan'ın yaşamını konu alan bir romandır diyor. Biyografik bir roman arkadaşlar. Burada sorulan İbiş'in Rüyası olacak arkadaşlar. Tarık Buğra'ya ait bir yapıt, önemli bir yapıttır. Mutlaka dikkat edin diyoruz. Yine Tarık Buğra'nın önemli iki tane daha romanı olduğunu hatırlatmakta yarar var arkadaşlar. Evet, başka bir soru. Hangisi Semaver, Sarnıç gibi öykülerin yazarıdır? Özellikle Semaver ve Sarnıç, buna dikkat edin arkadaşlar. Bu öyküler mutlaka bilinmesi ve her dönemde, her sınavda sorulma özelliğine sahip bir sanatçıdan söz ediliyor arkadaşlar. Söz edilen sanatçı Sait Faik'tir arkadaşlar. Biraz önce de söyledim. Sait Faik özellikle Türk Edebiyatı'ndaki üç büyük öykücüden birisidir. Durum öyküsünün veya kesit öyküsünün önemli bir temsilcisidir. İstanbul, Balıkçılar, Adalar, Sıradan İnsan deyince ilk akla gelecek bir isim arkadaşlar. İşte sanatıyla yaşamı özdeşleşmiş olan sanatçılardan birisi. Mutlaka okumanızı da öneririz arkadaşlar.
Evet, başka bir soru arkadaşlar. Hangi de Halikarnas Balıkçısı'na ait bir romandır diyor. Halikarnas Balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı. Bodrum'a sürgüne gönderilen bir sanatçı arkadaşlar. Yine dikkat etmenizde, yapıtlarını bilmenizde yarar var arkadaşlar. Sorulabilir. Özellikle çok önemli detayları olan bir sanatçı arkadaşlar. Ege kültürü, Akdeniz kültürü, denizciler, deniz emekçileri, bunlar bu açıdan bilinmesi. Deniz gurbetçileri burada sorulan. Onun dışında Aganta, Burina, Burinita yine önemli yapıtlarından bir tanesi arkadaşlar. Evet, başka bir soru geldi. Hangi B, P, Asılacak Kadın, Bir Cinayet Romanı gibi yapıtların yazarıdır. Bu özellikle son dönemlerde çok fazla okunan sanatçılardan bir tanesi arkadaşlar. Pınar Kür yanıtımız olacak. Mutlaka özellikle son dönemlerde okunan romanlara dikkat edin arkadaşlar. Evet. Yine bakın aynı türden çok fazla okunan, son dönemde okunan, sorulma ihtimali yüksek olan sanatçılardan bir tanesi. Ölü Erkek Kuşlar romanıyla Yaşar Nadi ödülünü almıştır. İnci Aral olacak arkadaşlar. Özellikle ödüllü yapıtlara, ödüllü sanatçılara, ödüllü romanlara dikkat etmenizi öneririm. Evet, başka bir soru arkadaşlar. Hangi bir Oğuz Atay'a ait biyografik bir romandır? Oğuz Atay'ın arkadaşlar iki önemli yapıtı var. Tutunamayanlar ve Bir Bilim Adamı'nın romanı. Özellikle Tutunamayanlar postmodern romanın önemli örneklerinden olarak bilinmesi gereken bir yapıt arkadaşlar. Yine Bir Bilim Adamı'nın romanı da biyografik bir roman olması nedeniyle bilinmesi gereken, okunması gereken bir roman arkadaşlar. Evet, başka bir soru. Hangisi Her Gece Bodrum adlı romanıyla büyük bir başarı kazanmış bir sanatçımızdır arkadaşlar? Bu sorulma ihtimali çok yüksek olan bir sanatçı arkadaşlar. Yakın tarihte büyük ödüllerden Cumhurbaşkanlığı Edebiyat ve Sanat ödüllerinden birini almış bir sanatçımız. Güncel, televizyonda zaman zaman gördüğümüz bir sanatçı arkadaşlar. Selim İleri olacak. Mutlaka dikkat edin diyorum. Sorulabilir.
Evet, başka bir soru arkadaşlar. Hangi A Yusuf Atılgan'ın aynı adlı sinemaya uyarlanmış romanıdır? Bu zaman zaman gündemde olan, zaman zaman tekrar gündeme gelen yapıtlardan bir tanesi. Anayurt Oteli olacak arkadaşlar. Evet, başka bir soru. Yine çok son dönemlerde okunan sanatçılardan bir tanesi arkadaşlar. Bunun da özellikle sorulabileceğini, sorulma ihtimali son dönemde okunan sanatçılardan mutlaka bir soru özellikle LYS'de geliyor arkadaşlar. LYS'nin amacı sadece bilginizi ölçmek değil. İşte öğrenci öyküdür, romandır, okuyor mu, tiyatroya gidiyor mu, genel kültürü nasıl, bunları da ölçmeye çalışıyor arkadaşlar. Hangi F, Parasız Yatılı, Kuşatma gibi öykülerin yazarıdır diyor. Firuzan olacak arkadaşlar. Firuzan'ın yaşam öyküsüne dikkat ederseniz ilginç bir takım ipuçları yakalarsınız. Çünkü Firuzan sıkıntılı bir yaşamı olan, sıkıntı çeken yazarlarımızdan birisi konumundadır. Evet, başka bir soru arkadaşlar. Hangice Orhan Pamuk'un ilk romanıdır? Orhan Pamuk biliyorsunuz Nobel ödüllü bir sanatçımız. Önemli yapıtları var. Cevdet Bey ve Oğulları ilk romanıdır arkadaşlar. Mutlaka bilinmesi gerekir. Özellikle Orhan Pamuk'un bütün romanlarını yinelemekte, tekrarlamakta yarar var. Tabii fırsatınız olursa okursanız o da iyi olacaktır arkadaşlar. Evet, başka bir soru geldi arkadaşlar. Hangisi Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan gibi romanların yazarıdır? Özellikle Kuyucaklı Yusuf önemli bir yapıttır. Her dönemde herkes tarafından okunması gereken bir yapıt arkadaşlar. Sorulabilir. Sabahattin Ali'ye ait önemli bir yapıt arkadaşlar. Evet, başka bir soru geldi. Hangi T Güzel Avrat Otu, Ağaçlar gibi Ayakta romanlarının yazarıdır diyor arkadaşlar. Bu da önemli bir sanatçı. Tarık Dursun Kakınç, özellikle Güzel Avrat Otu önemli bir yapıt arkadaşlar. Bu yönüyle, bu yapıtıyla bilmenizde yarar var.
Evet, başka bir soru arkadaşlar. Hangi ve Yeşilçam dedikleri Türkiye, Mavi Karanlık gibi romanların yazarıdır? Bu iki yapıt da önemli arkadaşlar. Vedat Türkali olacak. Vedat Türkali özellikle senaryo çalışmalarıyla da tanıdığımız bir sanatçı arkadaşlar. Yine senaryo deyince Attila İlhan mutlaka akla gelmesi gereken sanatçılardan bir tanesi arkadaşlar. Hangi ve Gece adlı romanıyla Pegasus ödülünü kazanan sanatçıdır. Özellikle burada dikkat ederseniz ödüllü sanatçılara dikkatinizi çekmeye çalıştık arkadaşlar. Bilge Karasu olacak. Mutlaka bilmenizi, mutlaka aklınızda tutmanızı öneriyorum. Çünkü sorulma ihtimali olan bir sanatçı arkadaşlar. Evet, bu şekilde öykü ve roman, Cumhuriyet dönemi öykü ve romanında bir tekrar yaptık arkadaşlar. Başarı dileklerimizle yinelerseniz, tekrarlarsanız çok daha iyi olacaktır.